Elimize her gün KUR'AN'I KERİM değsin. İnsan makinesinin kataloğu KUR'AN'I KERİM, eli kitabımız her gün elimize değsin. KUR'AN'I KERİM çünkü buyuruluyor şafi'dir. Şefaat edicidir buyuruluyor. Kime şefaat eder? Sahibihi. Ona sahip çıkana, okuyana Kur'an şefaat eder. Okumayana şefaat yok. Kusura bakmayın. Kur'an kime şefaat eder? Okuyana şefaat eder. Okumayana şefaat var mı? Yok. Kitabımız bize şefaat etsin diyorsanız biz burada ücretsiz KUR'AN'I KERİM öğretiyoruz. Elhamdülillah yirmi beşinci yıldayız burada. Allah çok şükür ücret almadan öğretiyoruz. on günde sıfır bir adamı Kur'an'a geçiriyoruz. on günde. Biz bu işi otuz üç yıldan, otuz üç yıldan beri yapıyoruz. Elhamdülillah yeni yürüyen bebek gibi Kur'an'da yavaş yavaş on gün sonra her gün bir saat bize zaman ayırıyor. on gün sonra Kur'an'ı geçiriyoruz. Biiznillahü Teala. Ama şu hastalık gördüm Esenler'de şu var. Yani Kur'an'a geçiyor. Biraz tecvide başlıyoruz. Adam bir kayboluyor. Adam uçtu. Tamam. Bulamıyoruz adamı da. Da emsiye başlıyor. Nasır'a yansuru var, binası var, maksudu var. Kayboluyorlar ne hikmetse. Biraz nefse zor geliyor. Onun için de Allah sizlere ilimde sabit kadem eylesin inşallah. Zalikel kitab, bu kitap, bu KUR'AN'I KERİM la raybe fi, kendisine şüphe olmayan kitaptır. İnsanların yaptığı eserlerde hata olabilir, kusur olabilir ama KUR'AN'I KERİM hatasız bir kitaptır. Kim ki Kur'an okursa, öğrenirse <coughs> hataları azalır. Hatamızın azalmasını istiyorsa KUR'AN'I KERİM'i illa okumamız lazımdır. Burada e, malumuz altı bölümden bahsetmiştik. Hızlı bir geçeyim oradan da. Müslümanlar Kur'an'ı sevme konusunda altı kısma ayrılır. Bir, yuhibbil Kur'an. Kur'an'ı sever. Sadece öper Kur'an'ı, öper, saygı gösterir. Kadife beze koyar, duvara asar. Cenaze oldu mu aşağı indirir, hoca okur veya okutur, geri koyar duvara. Kendi okumayı bilmez. Kur'an'a saygılıdır ama. Saygı gösterir. Bu güzel. Okumasa da yine güzel. İkinci Müslüman kimdir? Kari'ül Kur'an. Kur'an'ı öper, başına koyar, duvara asar ama açar böyle her gün onu okur. Hatmeder. Bir hatim, iki hatim, hafta hatimi, ay hatmi indirir. Ömür hatim indirir ama hiç manayı bilmez. Her harfine on sevap alır. Düşün kaç bin tane harf var yani. Üçüncü Müslüman Hafızül Kur'an. Kur'an'ı ezberden okur. Hafız, yürüyen Kur'an olmuştur. Allah-u Teala evlatlarınıza bunu nasip eylesin inşallah. Benim de bak dört yavrum hafız oldu elhamdülillah. Yürüyen Kur'an oldular. Allah sizlere nasip etsin inşallah. Onlara sahip çıkalım. Onları inşallah hediyelerle onları ne yapalım? Ee, güzel gaza getirelim inşallah. Daha devam etsinler inşallah. Peki. Üçüncüsü bu. Dördüncüsü nedir? Alimül Kur'an. Kur'an okuyor, ezberlemiş ama bir de manayı biliyor. Alimül Kur'an. Biliyor, manayı biliyor. Nedir? Allah'ın ne dediğini biliyor. Mesela Hoca Efendi burada mesela okuyor aşır. Veya diğer namaz kılırken okuyor. Ne diyor bize Hoca Efendi burada? Bir anlamıyoruz. Böyle dinliyoruz.
Kaç yıldan beri dinliyoruz? elli yıldan beri böyle dinliyoruz. Ya bu hoca ne diyor burada ya? Hoca ne diyor burada? İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Ne demek bu şimdi? Hiç merak etmiyoruz. İhdina sıratal müstakim. Elem tera. Ne demek elem tera? Keyfe, faale. Ne demek bunlar? Lilâh-ı Kureyş ne demek? Eratelezi ne demek? Değil mi efendim? Yedi'ul yetim ne demek? Merak. Allah bizi meraklı Müslüman etsin inşallah. Teala. Amilil Kur'an. Kur'an'ı alim, alimil Kur'an. Dört bu. Biliyor. Ona göre okuyor KUR'AN'I KERİM'İ ama yaşamıyor. Biliyor ama yaşamıyor. Alim ama namaz kılmıyor. Hafız ama namaz kılmıyor. Daha güzeline amilil Kur'an. Kur'an'ı biliyor, okuyor, manası bir de onu yaşıyor. Namazsa namaz, oruçsa oruç, haramsa harama gitmiyor vesaire. Doğru yoldan devam ediyor. Ve son kısım neydi? Hamilil Kur'an. Kur'an'ı yüklenen, Kur'an'a hizmet eden grup, hizmet grubu yani. Kur'an'a hizmet ediyor. Talebeye yardım ediyor, halıysa halısını alıyor, efendim işte elbisesini alıyor, talebenin faturasını ödüyor. Allah onlardan razı olsun. Bu ay mesela bize fatura geldi. İki kişi var. Burada belki, ondan belki burada yok bilmiyorum. Yani kardeşlerimiz buraya pek gelmezler ama hesap tak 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 hemen hocam ödendi dediler. Allah onlardan razı olsun. Onlara, onlara ben teşekkür ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Bazı gizli kahramanlar var böyle. Kimisi de böyle hiç reklam yapmadan yardım eder. Reklamsız. Doğalgaz ne geldi dedim mesela, sordum. Hocam doğalgaz dedi ödenmiş ama bilmiyoruz ne geldiğini. Adam doğalgazı üzerine almış sağ olsun. Böyle kahramanlar var içimizde ha. Allah onlardan razı olsun.
Amin.
Ver ki eresin, er ki göresin, verenler erdi, erenler gördü diyor. Verdiğin senindir hacı abi. Vermediğin kimin olacak? Miraçlar.